Hadi gelsin hocanız. Hemen başlasın. Türkçenin divası Nazlı hocanızın kanalına, sayfasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne anlatayım şimdi size? Birazcık dur. Neyle alakalı olsun? Biraz dil bilgisi mi? Anlam bilgisi mi? Dur. Ulusundan, milletinden ayrılma diye bir şifre yapmıştım size. Hatırlıyor musunuz? Ulusundan, milletinden ayrılma. Yani uluslar arası, milletler arası bitişik yazılıyor. Tamam mı? Unutma. Öyle bir şifre yapmıştım. Ulus ve millet. Uluslar arası, uluslar arası, bir de milletler arası. Bunun ikisi bitişik yazılıyor. Ulusundan, milletinden ayrılmayacaksın, tamam mı? Unutma sakın. Ama şehirler arası, kıtalar arası, bölgeler arası dediğinizde onları ne yapacaksınız? Ayrı yazacaksınız. Ulusundan, milletinden ayrılma. Bunun ikisi bitişik yazılacak, unutma. Sonra ne demiştim ben size? İçli dışlı olmayın kuzum. İçli dışlı olmayın. Sıraları ayırın. Sıraları ayırın. Yani peşi sıra ayrı yazılıyor. Ardı sıra, aklı sıra, yanı sıra ayrı yazılıyor. Sonra içli dışlı olmayın. İçi dışı ayırıyoruz. Yurt içi, yurt dışı, hafta içi, olağan dışı, sıra dışı, yasa dışı dediğinizde ayrı yazacaksınız. Bu da cepte. Evden ayrılma. Okuldan ayrılma. Evden ayrılma. Evet. Polis evi, öğretmen evi, ordu evi, kahve evi. Bak. Kahve evi. Çok gıcık duruyor değil mi? İki tane ev böyle yan yana gelmiş. Bitişik yazılıyor ama. Kahve evi, ordu evi, öğretmen evi, polis evi, huzur evi. Bunları bitişik yazıyorsun. Ama bazı evlerde ev anlamı gerçekten korunuyor. Mesela ormanda o görevli olan kişilerin yaşadıkları eve orman evi diyoruz, ayrı yazılıyor. Senin bağdaki evin bağ evidir, ayrı yazılıyor, tamam mı? Bağ evi ayrı. Çünkü oradaki ev gerçekten evdir. Ya şimdi öğretmen evi gerçek ev mi? Huzur evi gerçek ev mi? Ya da işte polis evi gerçek ev mi? Ya da kahve evi gerçek ev mi? Değil. Bak bunları bitişik yazıyorsun. Evden ayrılma. Evden ayrılma. Şifremiz bu. Ama dediğim gibi senin bağdaki evin bağ evi, onu ayrı yazıyorsun. Dağdaki evin dağ evi, ayrı yazıyorsun. Ya da ormandaki görevlinin evi orman evi, ayrı yazıyorsun. Yasa dışı işler yapanların yaşadıkları ev, hücre evi ayrı yazıyorsun, tamam mı? Kuş evi var bir de, onu da yine ayrı yazıyorsun.
Evden ayrılma, tamam. Okuldan ayrılma. Yani ilk anaokuluyla başlayalım. Anaokulu bitişik yazılır. Tamam mı? İlkokul bitişik yazılır. Ortaokul bitişik yazılır. Yüksekokul bitişik yazılır. Anaokulu bitişik, ana sınıfı ayrı. Okuldan ayrılma. Anaokulu bitişik, ana sınıfı ayrı. Tamam. Anaokulu bitişik, ilkokul bitişik, ortaokul bitişik, yüksekokul bitişik. Tamam mı? Evden ayrılma, okuldan ayrılma cepte. Yolumuz ayrı düştü kuzum. Yolumuz ayrı düştü. Yani yolları ayırıyoruz. Hangi yollar? Hava yolu, demir yolu, deniz yolu, kara yolu. Ama Karayolları Genel Müdürlüğü'nde Karayolları Genel Müdürlüğü bu şekilde. Karayolları bu şekilde. Tamam mı? Yani o bu şekilde geçiyor. O bizim şeyimiz dışında, o bahsettiğimiz yollar, hava yolu, demir yolu, deniz yolu, karayolu dışında bu artık bu şekilde kalıplaşmış, böyle geçmiş. Karayolları Genel Müdürlüğü böyle yazılıyor. Sonra evden ayrılma, okuldan ayrılma, yolumuz ayrı düştü. Otoyol, otoban o bitişik yazılıyor. Tamam. Çevre yolu ayrı, hava yolu ayrı, kara yolu, demir yolu, deniz yolu bunları ayrı yazıyorsunuz. Tamam. Kıta küçük. Bak. Kıta başındaki K'den kıta küçük. Tamam mı kuzucuğum? Kıta küçük. Yani Asya kıtası. Asya'yı büyük yazıyorsun. Asya kıtası dediğinde bak kıta küçük. Kıta küçük. K'lerden. Tamam mı? Antarktika. K var orada, unutma. Antarktika bu şekilde yazılır. Antarktika kıtası. Kıta küçük. Bölge, bölge büyük. Ama hangi bölge? Türkiye 7 bölgeden oluşuyor. Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi, Karadeniz bölgesi. Tamam mı? Unutma. Bölge B, B'sinden bölge büyük. Unutma. Ege bölgesi büyük yazılacak. Ege bölgesi büyük yazılacak. Gelen çekim ekinde kesmeyle ayıracaksın. Ege bölgesinde dediğinde ayıracaksın. Tamam mı? Unutma. Şimdi hocam kıta tamam, kıta küçük de bir de gıcıklık yapacak ya, yakayı kullanıyor. Ha, o büyük. Yani Asya kıtasını böyle yazıyor. Tamam mı? Avrupa kıtasını öyle yazıyor ama Avrupa yakası dediğinde Y'yi büyük yazıyor. Tamam, kafanız çok karışmasın.